Çantana? Ne? Ağır mı? Bebek arabasını sürükle o zaman. O da mı ağır? Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biz şu an Abu Dhabi'ye Warner Bros'a gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Evet, inanılmaz bir yere gidiyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Karen de öyle. Gel. Hadi geç. Amerika'da yol kenarında kasabalar var ya. Onun gibi böyle çok güzel. Karen, ne yapıyorsun? Sen de benzemişsin ha onlara.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nereye geldik? Gel sana bir şey göstereceğim. Gel. Gel. Bak gel. Bak bu ne? Bak şuraya bak. Karen bak yukarı. Bak öcü. Bak buraya, bak burada.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ne bu? Ne o? Öcü mü? Çıkar, çıkar emziği. Ne o? Dokunacaksın mı? Hayır aşkım, bak yasak diyor. Gördün mü? Erkek neresi orası? Ben erkek tuvaletine gireyim. Kameramı kapatayım tabii tuvalette şimdi. Arkadaşlar bu tuvaletin olayı bir otobüs kazasını anlatıyor. Of of of. Sabunluğa bak. El yıkama yerlerine bak. Aşırı iyi. Gördüğüm en iyi konsept. Bu ne? Ayak. Aa. Bak suyu böyle açıyoruz o. Araba. Bu ne? Genel anlamı. Sanırım. Şöyle bir sabun sıkalım. Evet sıkıyor. Şu elimizi yıkayalım. Güzel. Zaten yazıyor şurada. Şeyler, ışıklar fardan yapılıyor. Detaylar çok iyi. Aklıma metro oyunu geldi. Oynayanlar bilir. İnanılmaz güzel bir oyun. Tabii Alaturka. Pardon. Yıkama yeri böyle. Abi nereye işiyoruz? Aa, arkadaşlar şok. Zaten şu sarı sarı hep işemeden olmuş. Belli. Zaten bir ağır koku var. Ama olay güzel. Görmüyorsun. Kapıların esnekliği. Şey yapalım bakayım, şuradan şöyle tuttuk.
Heh. Sonra duvardan şöyle su akıyor, temizliyor. Giderden gidiyor. Abi bakabilir miyim sana? Şöyle bakılıyor mu? Ama bak şurada bir açıklık var, gözünün ucuyla görürsün. Olmadı o.
Bu da bizim
Karen, ne yapıyorsun? Nereye geldik?
Ba.
Park. Sence sıradan bir park mı? Bakalım seni neler bekliyor içeride. Hazır mısın?
Hazır.
3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9,
İngilizce desen?
Arada atlıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9,
Aşım 7'ı öğrenmemiş ha.
Seven yeni güncellemeden sonra.
6'ten sonra 7. Aşım 7 nerede? 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha. Bak bir de parmağıyla sayıyor Allah.
6, 9,
6, 7.
9, 10.
9. Karen. Koş bakayım hadi seni takip edeyim. Hadi koş. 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 Efendim. Sen tabi bilmiyorsun Batman, Superman daha. Senin içeride herhalde Scooby-Doo, onu da bilmiyorsun. Fred Çakmaktaş, onu da bilmiyorsun. Umarım bildiğim bir şey çıkar. Aslında ben buraya kendim için geldim. Scooby-Doo, Fred Çakmaktaş, Bugs Bunny, Speedy Gonzales, her şey burada. İnanılmaz. Şu yazıyı gördüm, tamam dedim işte. Burası işte o bu. İnanılmaz. Aha! Tazmanya canavarı da var. Hello, thank you.
Yes, ma'am.
Hello.
Hi, good afternoon, sir. Can I check the bag?
Çanta şu.
Wow, nice.
Ah, thank you. Aşırı ışıklarını söyledi, çok güzel. Only kamera, mikrofon. Okay.
Put your mobile here. Something metal on your left.
Okay.
Thank you.
It's okay. Thank you. Have a nice
Evet arkadaşlar, sonunda oraya geldik. Oo, bütün çocukluk hayalimi 27 yaşında gerçekleştirdim.
Sorry, So sorry, sorry.
Okay.
Oradan herhalde alacaksın.
Bilet?
Hı?
No.
Yeah, take a like a two park, three park.
Yes.
I just okay, sir. Sir, counter number 3.
Okay. Okay.
Gate number 3, yeah.
Okay.
Just queue there. They will help you.
Thank you.
Yeah.
Gel. Okay, thank you. Koş. Koş. Evet arkadaşlar, şu an içerideyiz. Sonunda geldik. Aşkım şu an ben çocukluk hayalimi kendim gerçekleştirdim. Karen bunların çoğunu izlemedi. Ne oldu? Evet. Hadi gel bakalım. Koş, koş motora bin. Koş. Arkadaşlar şu an böyle gel bir abi bindirecek, koş. Koş, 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 abi bindirecek. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir yer. Şu an film stüdyosuna... Bak konuşamadım ha. Karen Karsu'yu da oturtturayım mı? <laughs> Aşkım Karsu'yu çeksene.
Yes.
Ayağa kalk.
You can check over here.
Güzel mi? Sallan hadi. Sallan. Nine. Ne oldu? Hadi gidelim. Aşkım şey film setinde gibi değil mi? Arkadaşlar inanılmaz güzel buralar. Karen, ne yapıyoruz biz? Güzel mi burası? Aşkım bak orada, bak abi oradaymış. Hadi gel. Hadi gidelim, ver elini. Allah'ım aşkım. O kadar mutluyum ki. Ya buraya her şey değer ya. Ya şu hayata bir kere geliyoruz. O kadar güzel ki yani ben artık tamam. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Warner Bros hastasıyım ben. Ha bir de Marvel hastasıyım. Karsu sen daha bir şey anlamıyorsun. Karı. O ne? O... Geleyim mi? Hadi gel, nereye gidelim? Hadi zıpla. Aşkım abi vermiyormuş, gel burada varmış, gel. Aa abla da çekiliyor. Sen de gideceğim yanına. Aşkım. Sen de gidecek mi?
Hadi Karen gidelim biz.
Arkadaşlar Karen her şeye binmek istiyor. Ama tabii bu mümkün değil çünkü boyu kısa olduğu yerler var. Yetişmiyor. Ama ağlıyor işte, anlamıyor çocuk. Ne yapsın? Şu an nereye geldik? Gotham City'ye geldik. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Bakalım nasıl bir yer. Şöyle bir sıra var. İnşallah bana sıra gelir. Çünkü Karen bekliyor, çok sinirli. İnşallah bana sıra gelir ya, çok kalabalık. Arkadaşlar şu an bindim. Yerimi kaptım hemen. Bakalım. Şu an ışık kötü olabilir ama bindik. Korktun mu? Yok be aşkım, korkulacak bir şey yok ki. Aşkım inanılmaz güzel bir şey o.
Yo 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 yo. Ay.
Aşkım Karen nasıl anlatıyor? Karen bak şuna.
Aa.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aa, Green Lantern'ın binası herhalde. Ne bu? Karen bak. Ama Karen giremiyor yine, boyu kısa. Burası Yeşil Fener. Aşkım ben bunları biliyorum ya.
Baba.
Aa bak, Aquaman'in yeri gör. Aa şimdi fotoğraf orada.
Look, smile.
Ne bu?
Kaçmayın öyle yapsana.
Hello. One more. Hello.
Dert ile çile kalmadı. Feryatsız.
Karen gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar böyle storeları var. Çok iyi yapmışlar. Abla mı?
Abla.
Evet.
Aşırı güzel yapmışlar. Bak Batman orada. Superman. Yok aşkım o. Değil mi?
Baba. Aa. Baba. Aa.
Koş sarıl koş. Hadi.
Koş sarıl abiye.
Sarıl sarıl sarıl.
So good.
Hadi sarıl abiye koş.
Yeah, should we show everyone what a good team we are?
Hadi koş. Karen kollarını göster, kaslarını göster. Aa goril ol.
Yeah?
Karen sinirlen hadi abiye.
Be pretty tall, right? <laughs> Hey, keep an eye out for the bad guys, right?
Hadi git Karen. Koş. Koş. Sarıl abiye koş.
Hi there.
Join, Mommy, wanna join together? Yeah. Only one, please. Karen çok güzel değil mi? Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Şaka yaptım, şaka yaptım sevgili.
Hadi gel. Karen bak. Gel bak, çok güzel bir şey var burada, gel. Koş. Çok konuşuruz. Evet. Babayla gördü bu arada. İnsanlar da hani hiç buradaki hiçbir turistin Arapça bilmediğini sanıyor buranın Arap insanları ya da onlar da turist oluyor aralarında. Böyle kamera görünce deliriyorlar yani. Öyle delirenler de var. Halbuki fotoğraf çekmek için buraya geliyorlar ama fotoğraf makinesini ya da telefon çekimi gördükleri zaman da sinirleri bozuluyor. Marketi gördü demiştim size. Karsu. Bu da böyle hep güleç.
Ceren. Gireceksin mi? Hadi gir. Yok aşkım, öcü yok.
Sarıl abi.
Evet. Bir sarıl koş. Ay, öp abiye. Öp abiye. Öpücük at, öpücük at abiye.
Bir kere daha sarıl. Bir kere daha koş.
Öpücük at abiye.
3, 2.
Öpücük at, öpücük. Abiyi çağır. Mısır mı alacaksın? Hello. Ah, tamam gel. Al mısırını.
Thank you. Enjoy.
Thank you. Hadi alalım mısırımızı. Tut aşkım. Hadi otur ye şurada. Aşkım otursun mu? Gel. Hayır gel bu. Hadi gel gel. Aşkım döker de. Arkadaşlar şimdi Fred Çakmaktaş'ın orada böyle bir bulunduğu alanda böyle bir Riverside var. Yani hayatımın en güzel günlerinden biri olabilir. Yani Karen'den çok ben eğleniyorum. Bazen çocukluğunu yaşayamamış herkesin kaç yaşına gelirse gelsin o içindeki enerji yatması lazım.
Ya da ya. Arkadaşlar şu an geldik, film izliyoruz. Arkadaşlar çok güzeldi bu. Değil mi? Ufak ıslandık. Ama Karen inşallah gelebilir ya. Evet şu an hemen Karen'in yanına koşayım. Karen! Abi çıkış bile inanılmaz güzel. Karşı. Ne yapıyorsun sen? Sen daha binemiyorsun. Sen daha binemiyorsun ama geziyorsun olsun. Karen bak evlere.
Baba.
Ayşem burada da var bak. Karen bak, atla karınca.
Ay lütfen.
Nereye geldik şu an? Dönme dolaba geldik. Scooby-Doo, ne bileyim Bugs Bunny'e. Hepsinin olduğu
Awesome. See, she's got that hurry.
Aşkım biraz önce öyle bir yere girdim ki şeyde anlatamam size. Fred Çakmaktaş'ın orası. Aşkım bebeğe bak, bebeğe gözlerine. <laughs> Karen bak. Bebeğe bak.
Aşkım hatırladın mı?
Evet. Hadi gel o zaman. Hadi koş, seni takip ediyorum. Koş hadi gidelim. Hadi. Evet. Hadi. Hadi yürü. Hadi aşkım koş, geliyorlar. Hadi koş. Hadi koş. Hadi. Hadi Karen abi geliyor, koş. Hadi Karen koş.
I used to believe in ghosts or monsters, scaring everyone away.
Karen nereye geldik?
Don't worry, Professor. I'll investigate this mystery.
Like, leave it to us to
Okay, let's split up and look for clues.
Karen nereye geldik?
Like, we'll be in here. Right, Scoob?
Karen korktun mu?
Jinkies! I think this place might really be haunted.
Karen korkmuyor.
Like everyone over here, it's the safest.
Quiet, everyone. This way.
With exhibits like that.
Karen nereye geldik biz?
Contains the mysteries of science.
There must be a clue in here. Maybe I can reconnect the tower to help find it.
Korktun mu? Yok aşkım korkma.
Hurry! This way! Who knew science could have so many ghosts? My glasses! I can't find my glasses! Watch out! This ghost can conjure fire! Oh, my hair!
This is getting too hot.
Karen ne bu?
Let's go.
Look! Behind us! The fire revealed a secret path! This goes here, and that swings out from there, then all we need is the base!
Nuh-uh, not me, man. Try asking Scoob.
Don't worry, Dad. Our trap is all ready to go.
Come on, everybody! This way! The trap's all set. Just lure the ghost into position. A little more.
And the villain is... Thanks for your help, everybody.
Tüylerim diken diken oldu ha.
<laughs>
Yani tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Size anlatamam şu atmosfer.
Bence bundan iyisi budur ya. Bunun iyisi yok.
Abi bu işte ya. Vallahi her yerim diken diken oldu ha bak. Vardı sıra Harry Potter'a geçti. Biraz önce Annabelle vardı, Batman vardı. Of of. Aşırı bak şu yansımalara şuralara. İnanılmaz bir yer arkadaşlar. Anlatamam size. Karen yukarı bak. Bak yukarı bak. Karen. Burası ne? 10 Titan'ın yeri. Ha, bak eğitim yeri. Gördün mü? Ne oldu? Ne oldu aşkım, gidelim mi başka yere? Hadi. Aşkım oraya binemezsin. Hadi gel aşkım. Bak şurada sana göre yer var bak. Arkadaşlar şöyle Warner Bros'un bir başka store'una geldik. Burada Bugs Bunny, Tazmanya canavarı, aklına gelebilecek her şey var burada. Efendim aşkım. Ondan aldım. Yani şöyle. Bakın bardaklara baksanıza, inanılmaz. Bunlar yaklaşık 700 TL falan ama bence değer bu bardaklar. Şurada bir tane kar küresi gördüm. 2500, 2700 demek daha doğru olur. Bu ne ya? Ben şundan aldım bir tane şöyle. Karen şu an omzumda yatıyor, o yüzden çok gösteremiyorum size.
Nerede yazıyor ya?
Aşkım şunlara bakar mısın? Şunlardan alabilirim.
Kaya bu nerede yazıyor? Buna ihtiyacımız var.
Bilmiyorum aşkım. Altına bakalım. Aşkım şunlar. Arkadaşlar inanılmaz. Oo aşkım. Aşkım, aşkım şu çok ucuz. 60. 60 o. Bak gördün mü?
Hayır, hayır, hayır.
Al. Abi kafayı yiyorum ya burada. Her şey var ya.
Evet.
Kameranı da kaybettin.
Evet. Kim yapmış?
Ki.
Arkadaşlar bir an kamerayı kaybettiğimi sandım. Şu an telefonla devam ediyorum. Evet. O kadar çok kayıt aldım ki.
Hadi gel.
Sizin için en güzel kayıtları almaya çalışıyorum. Bir o kadar da edit kısmı zorlayacak. Çünkü hayatımda ilk kez böyle bir yere geldim.
Oo.
Hacım burası nerenin evi? Ha. Karen terliklerini giy. Aşkım terliklerini giy hadi. Ayağını boku ısırır. Gel.
عارف يعني إيه كرتون كمان تاني؟ بيت بقى كرتون.
Hadi.
أيوه دي
Hadi mutfağa gidiyoruz, gel. Aşkım hadi.
Gel aşkım. Karen gel hadi koş. Koş. Gel. Geç hadi.
Bak fotoğrafları var.
Aa.
شيري ده دوم
Gördün mü? Mutfakları burası işte.
Bak bak mutfağı da atmışlar, gördün mü?
Gördün mü? Tom ve Jerry'nin dağıtmış buraları. Hadi gel.
Şu an yarış içindeyiz aşkım. <laughs> O dikey çekiyor Instagram'a, ben yatay YouTube için. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çocuklar bitti. Karen orada uyudu, Karsu burada uyudu. İnanılmaz yoruldu. 6 saat falan oldu yaklaşık. O kadar güzel eğlendik ki. O kadar güzel.
Bugün normalde başka bir yere de gidecektik.
Evet. Başka yere de normalde Aqua Park vardı.
Burayı görünce
Bu Abu Dhabi'deki camiye gidecektik ama o kadar güzeldi ki bitiremedik. İçeride inanılmaz bir kalabalık var. O kadar güzel ki. Yavaştan bitirelim. Aracımız bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Böyle videoların devamı gelmesi için. Bugün de evet.
yorgunluktan konuşamıyorsun, farkındasın değil mi?
Yani çocukları bir yandan ağlıyorlar, bir yandan üstlerini değiştir, işte yoruldular, onlar var.
Evet.
İşte daha giremediğimiz yerler var. O kadar çok büyük ki. Yani içeri videoda anlatılmaz. Yaşanır gerçekten. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Karsu uyuyor. Karsu'yu şöyle gösterecek miyim ben?
Hadi bye.